Size şansa bana hayatımda bir, bir kere bile çıkaramayacağım şey çıkarmak. Ya Lightning. Oğlum çok imkansız değil mi lan bu? Bir de artık Blox Fruits çekeceğiz. Şunu adı. Tamam görmüşüm. Artık ben bu oyunu çekeceğim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar devam ki. Oha. Keşke ne böyle güzel meyve olsa. Oha Kitsune bana verir misin? Oha ananı. Ama bu arkadaşlar Light'ı nasıl aldım biliyor musunuz mu? Bir sürü Light ve kauçuğu atmış. Ben de yapladım. Kauçuk attım çünkü bende kauçuk var. O yüzden light at, light yedim sadece. Bakın light artık light meyve var. Değil mi arkadaşlar? Allah aşkına neyse bir şey söylemeyeceğim. Yani o arkadaşlar şimdi kötü bir söz söyleyebilir miyim? Bak uyarı kötü söz söyleyeceğim. Hangi salak buraya light ve kauçuk koyar? Lan light güzel meyve. Oyunun noob'larını verirsin. Oyunun noob'ları nice diğer. Arkadaşlar eğer beş yüz beğeni gelirse vurma. Gel lan bu. Adam vuruyor bana, vuruyor, vuruyor, vuruyor. Ya bir de Light'ın şu uçuş gücü çok hızlı ya. Arkadaşlar bir de Haki ve bak şu Haki ve sonsuz zıplamayı göstereceğim size bir ara. İkisi de aynı yerde ama ha. Vallahi diyorum ikisi aynı yerde. İkisi de aynı bir yerde duruyor. Orada parayı arıyor. otuz beş bin toplarısında oyunum çöktü. Ha yok tam çıkmamış. Böyle duruyor koşa koşa yerine koşuyor. Lan yirmi binim varmış aslında. yirmi bin daha toplarsam kırk bin oluyor. yüz yedi seviye. Lan biraz oyun videoya çok geç başlamış. Arkadaşlar bu video eğer beş yüz beğeni yüz abone ve beş yüz beğeni gelmezse o like yemeyeceğim. Kanalımda bir video bu video yüz abone yüz abone olursam o videoyu yiyeceğim. Hadi bunu değil ya. İşte beleş meyve gibi bir şey ya. Ya ben böyle kaldım. Oyunum dondu. Konuşuyor ama evet oyunum çöktü. Ya bak aç.
Arkadaşlar bir de ileride ne yapacağız? Bir de bir tane video içeriğim var. Şu kodlar kısmı var ya. Tam girmiyor ama tam girdi. Gördünüz zaten. Gir, e, oradaki kodları YouTube'dan bakacağız. Kodlar yazacağız. Dragon veren perma, kalıcı permanent dragon veren kod buldum. Bu da on, on beğeni gelirse onu çekeceğim. Gerçek olanları ise açıklama kısmına yazacağım. Ya da kopyalayabileceğiniz bir yere yazacağım ki kopyalayabilir. Oyunum çöktü. Öf. Oynamam ki ben onu. Oyunu şuradan mı çöker ya? Oyun cidden burada mı çöker? Ya bak bir de burası şimdi, şimdi bu da burada ölüyorum lan. Oyunum çöktü. Ana. Of, ne oluyor? Ya ne oluyor? Ben şimdi yaşıyorum. Ben şimdi ölüyorum, ölüyorum. Oha ben nereye geldim lan? Dur bekle. Orman adası şöyle. Ya Allah oyunun başında çok güzel bir meyve ya. Dur kırk seviye olayım sonra onu açarım. Tam kulaklığım şarjı bitti. Bir tane kulaklığım. Oha. Kamera. E, oğlum gece yanınızda böyle bir şey var. Merhaba. Dur lan şunu fotoğrafını çekeyim. Bunu, bunu kendimin profil yapacağım. Merhaba. Videonuz oraya kapa, e, editleyerek merhaba abi yazacağım. Lan şarjı da bitiyor. Şimdi kulaklığımı koyacağım. Arkadaşlar. Ya hile adam adama loket bile vermem ben. Lan kim hile çıkmıştı? Ghost verdim ya sana. Tamam please. Sen evi versene. Evi versene. Ekmek parası. Ekmek parası.
Ekmek parası. Ay, ben düştüm. Lan oğlum bir şey söyleyeyim mi? Light'taki eventinde burada yapmayan gaydir. Oğlum burada çok hızlı ölüyorlar. Diğer taraflarda çok zor oluyor. Zaten zor öldürüyoruz. Oyunum mu çöktü? Oyunum mu çöktü? Neyse arkadaşlar. altı dakika olmuş video. Biraz on dakika olsun. Hadi gelin ne yapalım? Şunu kırk seviye yapalım mı? Hadi kırk seviye yapalım. Ee, neredeydi? Ha, tamam orada. Ya ben bunun gücünü çok sevdim ya. Bakın çok hızlı gidiyor. Görüyor musunuz? Tereyağı gibi. Ben sürekli bu meyvede kalacağım. Bunu maksimum seviye yapınca da Rumble'a geçebilirim. Yani ileride e, Light yerine e, Rumble meyvesi görebilirsiniz. Eliyem, Eliyem, Meliyem. Hatice'm için her şeyi yaparım ama oha. Ya oyunum bozuldu. Evet tamam böyle de güzel. Ben şuraya gideyim. Kulaklığım gitti. Sabah sabah video çekmeye ders çalışıyorum ben. Kimse ses falan yok. Ya sabah ya akşam. İkisinden birisine böyle video çekmeyi isterim. Durun bir arkadaşlar beş dakika bekleyip bir şey yapayım da arkada. Bir de arkadaşlar bu göz çok güzel bakın. Gördün mü abi? Bu birinci seviyede açabiliyoruz. Bu hangi adada bulunuyor biliyor musunuz? Tabii ki de bilmezsiniz. Bu ne? Tövbe estağfurullah. Ne diyor oğlum bu? Arkadaşlar hadi. Madem buradayız hadi şunu öldüreyim. Ya çok güzel oluyor ya. Ya hangi salak oraya meyve koydu ki oğlum, çok güzel ama ya. Saklarsın bir ara yersin. Oyunun salağı bile bu meyveyi kullanıyor. Vallahi. Bak şimdi burası gördünüz değil mi? Bakın şu yine evin şu görev var ya, bunun arkasındaki bu iki binasından şu gidiyorsunuz. <clears throat> Burada mağara var. Mağaraya girin. Burada size hak veren ve sonsuz zıplama veren arkadaş var. Flash adam ben bile alamadım yani. yüz bin ekmek parası bile yok kadar değil.
Bak, Air Jump sonsuz zıplama. Enerji, enerjiniz bitene kadar sonsuz zıplayabiliyorsunuz. Nasıl kılıyorum yani. Aura ise bu haki. Bu da yirmi beş bin. Aura ise bu. Ama sizde sadece yani nasıl göstereceğim? Sadece şu ucundaki burası yok. Böyle eliniz olabilir çünkü neyse ben bilmiyorum ama ama tüm kum, tüm kum olur. Başka ise neyse tam elin ucu tam elinin şurasında oluyor. Boks eldiveni gibi. Ya bir de elemental meyveleri toplayın bakın. Elemental meyve çok güçlüdür. <clears throat> Buz meyvesi, ice meyvesi, smoke, böyle meyveleri toplayın. Kötü sevmediğiniz meyve olsa bile çok kolay kasarsınız. Yani size bir düşük olan düşmanları kolay öldürürsünüz. Duymadım. Ya şimdi ben şimdi doksan seviye olup doksan dokuz olsaydım bunlar bana vurduğu zaman vura, vurabilirdi ama şimdi onlardan yedi seviye fazla olduğum için vura, vuramıyorlar. Tabii bu bosslarda geçerli. Bu bosslarda geçerli. Bosslarda illa vurur. Ben onu kaçarak vururum. Tavsiyem. otuz altı seviye oldu. Hepsini böyle keseriz. Dınk, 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 dınk. Ve transfer bitti çünkü. Dur oltamı şuraya. Oltadan, oltayı biraz daha nasıl alacağını söyleyeceğim. Ben nerede? on bir dakika olmuş. Arkadaşlar şimdi keseyim. Yeter ki. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayanları kanala atacağım vallahi yeter. Yeter. elli, elli kişi çevirmiş beni. Kimse abone olmamış. Kimse. yüzde doksan, yüzde yüzü abone olmuyor. Lütfen Allah aşkına. İsterse gösterebilirim de gösteremiyorum, bulamadım. Bir de niye çıplak geziyorsun diye sorarsanız kıyafetim vardı. E, bu oyunda bozuk. Bir de onun ejderhaları ve bu yakışmış değil mi ya? Bir de şu ejderha mor olsa. Tam tipim şu ikisi birleşmiş. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir arada kamerayı göstereceğim.